Şuradaki elmasları da alayım. Şurada da var. Tamam. Kaç tane oldu? Ha burada da var. Bunu da alayım. Ana Sakar. Ulan ben sizin yerinize çıktım ya. <laughs>
<laughs>
Solucan gibi olduk yemin ederim madende. Neyse çabuk çabuk hadi biraz daha hızlı toplayın. Arkadaşlar kar tatiline gideceğiz. O yüzden maden yapıp para kazanmaya çalışıyoruz. Diğer paralarımızı da bankaya koyduk. Onları diğer zamanda kullanacağız. Neyse sizler de hoş geldiniz bu arada. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ha. Çok yoruldum zaten ya. Bunları da kırayım.
Oh, kır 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 kır.
Ben geri yerime gidiyorum.
Sakar kaç tane oldu? Valla dört tane elmasım var, dokuz tane altınım var, on altı tane demirim var. Oo.
Bende kaç tane elmas var biliyor musunuz?
He?
Bakayım, yirmi altı tane elmasım var benim. <laughs> E ne yapayım?
Oha! Nasıl kazdın ya?
E burada fazla varmış Sakar. Siz sol tarafa gittiniz, ben de sağ tarafa gittim.
Ben kıramıyorum ya bunları. Benim kazmamın gücü yok ona.
E ben sana söyledim Sakar, gidip karıyla kızla o parayı yersen tabii ki kazma alamazsın kendine. <laughs>
Elmas kır, elmas kır, bu elmas. Kırıyorum, kırıyorum.
Şuradaki elmasları da alayım da çıkarken alacaktım. Tamam, ben bu kadar kazabildim. Başka da elmas yok gibi arkadaşlar. Şunları şöyle kırayım. Allah'ım kar tatili, kayak tatili çok güzel olacak ya. İlk defa kayak yapacağım. Çok heyecanlıyım.
Kazmayı versene, elmas kıracağım.
Ben mi vereyim kazmamı?
He, elmas kırayım. Ben vereyim.
Toplam kaç tane elmasımız oldu?
Altı tane bende. Bende sekiz tane.
altı sekiz ne yapar? on dört yapar. Bende de otuz dört tane var. Toplam kırk sekiz tane elmasımız var. Yeter bu kadar ya.
Yeter yeter. Burada biraz daha vardı.
Hadi hadi çıkalım, yürü.
Burada biraz daha var.
Şunları da alalım. Dur dur, kimse almasın. Buraları ben taşla kapatırım. Kimsenin haberi olmaz. <laughs> Aha şurada da var elmas. Bunları da alayım arkadaşlar.
Bunlar da.
Tamam, başka da elmas gözükmüyor. Hadi çıkalım buradan.
Yok. Tamam dur, madenleri sana atar.
Dur Sakar, şuradan bir çıkalım önce.
Evet evet.
Oh be arkadaşlar, terledim yemin ederim. Şu üstümdekini bir çıkarayım da. Oo nasıl esiyor. Çok iyi geldi valla. Tamam şimdi verin bakayım madenleri.
Ben de çıkar.
Ee, Sakar'da altınları toplayacağız.
Aa bu kadar.
Altınlar Sakar'da. Ee, demirleri de Ninja'ya atacağız.
Tamam.
Siz bunları eritiyorsunuz. Hadi eve gidiyoruz, yürüyün.
Tamam gidelim hadi gidelim. Aa kazma kazma. Sana kalıyor.
Arkadaşlar toplamda... Hayır, kazma sende kalsın ya. Bana vermenize gerek yok kazmaları. Daha sonra lazım olacak.
Heee.
Anam bu ne lan? Noob'un ne işi var burada? Bebek Noob.
<laughs>
Şunun tipine bakın. <laughs> Seni kim getirdi köye?
Abi saçı var saçı var.
Bir saniye.
Saçı var ha.
Saçı mı var? Ana. Allah'ın keltoşları. Noob'un çocuğunun bile <laughs> saçı var, sizin yok. <laughs>
Ben gidiyorum ya.
Allah Allah, niye gelmiş acaba köye? Ona da sonra bakarız arkadaşlar. Önce gidelim şu evimize. Eşyalarımızı yerlerine koyalım. Bak bak şuradaki şeyi hatırlıyor musunuz? Girmiştik oraya.
Hatırladım.
Allah Allah, şuradaki şey ne acaba? Mahmut'un kafası falan var. Çok değişik.
Abi tek kaş bu ya.
Bu ne lan öyle? Starbucks'ın arkasında bir yer var. Bir dakika.
Oha.
Starbucks'ın arkasına ne alaka ya?
Bu ne? Demir bir şey var.
Bilmiyorum. Bir saniye bir inceleyelim önce. Şifreler falan var burada.
Kulübe.
Ana kuleye benziyor böyle. Küçük bir ev gibi, kule gibi.
Kulübe kulübe.
Kulübeye benziyor evet. Kapıyı nasıl açacağız?
Evet evet. Şifre var abi.
Ee, Ninja şifreyi denesene bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
bir, iki, üç, dört, beş, Altı hayır almadı abi. Aa, olmuş olmuş.
Nasıl oldu lan? Ana bu portal yemin ediyorum. Bir dakika bir dakika, bu portala girersek ne olacak?
Yok.
Sakar, sen aramızdaki en delikanlı, en yürekli, en karizmatik, en güçlü adam sensin.
He.
Sen gireceksin.
Bir de kelsin. Bir de kelsin.
He.
En karizmatik benim.
Evet, saçın bile yok. Kelsin, yakışıklısın, komiksin.
Bir kere.
Muah.
Allah. Aa, ben de gidiyorum.
Ha, gitti lan.
Ben de gidiyorum.
Lan durun beni bekleyin. Ya arkadaşlar bensiz gittiler. Neyse doktor ailesi, siz de burada videoyu beğenip kanala abone olun. İnşallah başımıza bir iş gelmez. Gidiyorum. Canım. Neredeyim lan ben? Durun sakin olun. Allah kaç kişi ölmüş lan burada. Şu ölüleri kaldırın şuradan ya. Gıcık alıyorum bu ölülerden ha.
<laughs> Ben oturuyorum.
Oturuyor mu?
<laughs> Kafana vurma.
İyi sen burada otur otur. Sen geri git hatta istiyorsan. Şuradaki şeyi de alayım. Hop tamamdır. İskeletleri atalım. Örümcek ağı falan var. Bu ne böyle? Anam Suriyeli Mahmut.
<laughs>
Ana ne yapıyorsun lan Mahmut? <laughs> Şu tipine bak. <laughs> Ne yapayım ama Suriyeliler böyle giyiniyor.
Ve Suriyeli, Suri Suri.
Ee, ne yapacağız burada Mahmut? Biz niye buraya geldik la? Neresi burası?
Ben de bilmiyorum ki.
Bir dakika. Sakar.
Abi bunun burnu yok. He.
Bizim bindiğimiz şey asansör falan mıydı acaba?
Abi nasıl asansör olsun? Bildiğin portalda.
Lan yerin altındayız şu anda, görmüyor musun? Kulaklarıma ağrı girmeye başladı benim.
Ana abi bu altınları altınlara kitap veriyor.
<coughs> Çok tozlu bura.
He.
He, altınları toplayıp pişirirsek bize kitap mı vereceksin sen?
Abi nasıl pişireceğiz ki bu, Allah Allah.
Madenleri buradaki fırınlara koyacağız Sakar, bak kömür bile var içinde. Dur bir dakika.
Bizde vardı, bizde var.
Hey köylü, bunları ısıtmamızı mı istiyorsun?
Bizde var.
Evet evet evet.
İyi tamam Sakar, ısıtın o zaman. Hadi konuşmayın, kırın şunları hızlıca, ısıtalım bunları. Şöyle kıralım, tamam. Bunları ikiye ayıralım şöyle o zaman. Toplam kaç tane gerekiyormuş ona da bir bakayım ben. on üç taneye kitap veriyorsun demek. Ne kitabı? Kesin buranın şifresini veriyor. <laughs> Artık anladık ya.
Buranın
Arkadaşlar bu Mahmut var ya, hep aynısını yapıyor ya. Siz bile anlamışsınızdır artık.
Oo abi, vallahi diğer tarafa bakıyorum da zombi domuzları var. Ne?
Saçmalama Sakar ya. Zombi domuzların ne işi var yerin altında?
Zombi mi?
Onlar şeyde yaşıyorlar. Neydi oranın ismi?
Vallahi nedir nedir?
Heh, do- zombi domuz adam var. Nether'da yaşıyor. Biz Nether'da bile değiliz. <laughs>
Orada var, bak bak Ninja. Abi orada var.
Şöyle kitabı alalım. Saçmalamayın ya. Şunu okuyalım şimdi arkadaşlar. Lan kitap nerede? Heh, şifre yazıyor.
Lav da var. Aa.
Bir şey diyeceğim. Şundan kırsak, bir tane çalışma masası yapsak, kılıç yapsak, kazmayla kime vuracağız?
He. Vallahi kazmayla senin kafana vurur anca. Sende diamond vardı.
Evet, şöyle arkadaşlar kılıç yapacağım herkese. Bunların aklı çalışmıyor. Vallahi yeter ya. Şöyle
Ya sen bize niye hiçbir şey vermiyorsun?
Emerald'dan oluyor mu? Oy, kendimi Emerald'dan yaptım. Size elmastan yaptım. Bu Ninja bebeğin. Bu da Sakar'ın.
Aha benim benim benim.
Mahmut teşekkür ederiz. Gidiyoruz biz.
Aa.
Heh, tamam hadi görüşürüz. Konuşmaya bak.
Ya bak ya.
yirmi beş sıfır yedi. yirmi beş sıfır yedi.
Burnu yok ya.
Aha çıktım. <gasps> Doğru söylüyor musunuz lan harbiden? Aa bu ne?
Bak zombi domuz adam.
Ana zor parkur. Zor parkur bu. Bak bak bak.
Ben de ben de yaparım. Çık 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 ben yaparım.
Sakar'ı izliyoruz arkadaşlar. Yarışmacımız Sakar. Sakar yürüyor. Mükemmel bir atlayış, sıra bende. Hoppa. Tamamdır, geçtim. Ninja'da sıra.
Abi ilerle ilerle.
Önce buraya.
Gel gel.
Hop.
Hop hop.
<laughs>
<laughs> Haha, işte bu Ninja. Aha Ninja da geçti.
Hop hop hayır hayır hayır.
<gasps> Sakar.
Düştü düştü. <laughs>
Hayır Ninja aşağı blok atacağım dur. Ana.
Öldü. <laughs> Geldim.
Ninja nerede? Oha ne ara geldin ya?
Abi. Ağzınıza.
Geliyorum Sakar. Bırakın lan Sakar'ın peşini, zombi domuz adamlar geberin. Aha bunu öldürdüm. Bu da öldü. Ninja şuraya bir blok koy da yukarı çıkalım. Bak kapı var burada. Tamam.
Koydum abi.
Allah'ım inşallah bir şey olmaz. Aa! Bu ne lan böyle?
Oha. Vidir vidir.
Bir dakika bir dakika, nasıl öldüreceğiz lan biz bunu? Şuna bak.
Geber lan geber lan.
Aha Sakar saldırıyorsa ben de varım bu işte. Gel lan buraya. Vurun vurun vurun.
Ölmüyor.
Allah'tan kılıçlarımız çok iyi ha. Vurun kafasına vurun kafasına. beş tane kafası var, şuna bakın ya.
Abi ölmüyor. Oha.
<gasps> Oha Tesla silahı çıktı.
Eşyalara bak.
Tesla.
Bak bak hediye hediye hediye.
Hediye mi? Aç bakayım bir. Oha bir sürü şey çıkmış. Şans bloğu da çıkmış Sakar. Şöyle yere, yere koyayım arkadaşlar. Ruby çıkmış. Elmas çıkmış.
Açayım mı?
Şunları atalım şöyle. Ben de hediyemi koyacağım dur.
Açayım mı açayım mı? Beraber açalım Sakar.
Tamam bunu Sakar açsın bunu. Yay çıktı. Ninja bunu da sen. Ana bunun içi boşmuş la.
Ana nasıl boş? Ana kazıklandık la.
Bir kapı daha var. Şuraya da bir şey koyun. Şu silahı da elime alayım da Tesla silahını kullanacağım arkadaşlar. Selamun aleyküm.
Aldım koyayım.
Allah! Sakar, Sakar koş, bu adamı hatırladın mı bu adamı?
Ne var? Oo hatırladım hatırladım. Vur lan vur.
Seninle görüşmemiz gereken bir olay vardı, hatırladın mı lan beni? Aha öldü.
Oha para geldi.
Silah sıkmamıza gerek bile kalmadı. Ninja bunu da sen al, iki tane çıktı. Bu senin. Oo Sakar.
Abi bende var bende var.
Şuna bak, machine gun çıktı arkadaşlar bakın.
Ana parlıyor.
Bu silah baya güzel ya.
Abi bak elindeki parlıyor bunu bak. Bak.
Bakayım bir hani.
Zehir. Yeşil yeşil. Bak bak dokunma.
Hayır sakın öyle şey yapma. O zehir zehir, o silah biliyorum. Bu arada bana böyle bir şey çıktı arkadaşlar bakın.
O ne?
Bilmiyorum vallahi, testere kılıcı gibi böyle değişik.
Bir tane vur bir.
Vurayım bir tane. Hop ki.
Aa can gitmedi.
Hop ki.
Yok gitmiyor gitmiyor canım gitmiyor.
Nereden çıkacağız biz, buraya kadar mı?
Burada burada.
Aa burada kapı varmış.
Nerede?
Hani buraya blok koymamız lazım. Şuradan çıkalım şimdi.
Bende blok var.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah! Sakar vampir adam var burada. Tek atıyor. Vur şuna. Tek atıyor vampir adam. Gel lan buraya. Kime tek atıyorsun lan sen? İşte bu. İkisi de öldü ama ben de onu öldürdüm. Vampire bakın siz arkadaşlar. Kan filan var burada. Bir sürü para filan çıktı. Bu neymiş? Biyogan diyor. Aa bu şey değil mi? Biyometrik silah bu. Sakar çekil çekil çekil.
<laughs>
Çekilin çekilin çekilin.
Yeri yeri yer at yer at yer at yer at.
Güzel tamam. Şurada bir kapı daha var. Şuradan çıkacağız şimdi de. Kırıyorum burayı. Bismillahirrahmanirrahim. Ana şans bloğu var sadece burada. Böyle adam şeyi var.
Ya bunu da sen kır. Senin şansın senin şansın.
Bir şey oluyor galiba. Altın bloğu geldi tepeden.
Güzel ve kır bunu sende bu.
Bunu da kıralım. Aa altın eşyalar çıktı. <laughs> Güzel güzel, altını severim. Sakar.
Altın adam oldu. Abi bizi bekle.
İskeletten. Bu da öldü. Elimdeki silah çok güçlü benim ya. Hepsini öldürüyor.
Oha.
Hazine var hazine.
<gasps> Ben bunları görmemiştim. Bir saniye kıralım şunları hemen.
Oo aldım valla.
Burada ne var acaba? Aa, burada kimse yok.
Sakar biri senin.
Ölü adamlar var. Şunları kıralım arkadaşlar şöyle. Kemikleri görmek istemiyoruz.
Oo altın.
Altınları toplayın, her şey. Define haritası süper.
Aa beyaz kapı.
Beyaz kapı, bunu açalım. Ana! Sakar!
Alışveriş yemek.
Yemek var, kola var, pasta var, her şey var burada.
Aa kola.
Allah'ım, iki gündür bedavaya yemek yiyoruz. Çok teşekkür ederim. Çok güzel oluyor lan.
Abi pizza gel gel pizza var. Oo.
Ana!
Pizza mı?
Bir dakika, buradaki blok niye kırık? He. Bir şey olabilir mi acaba?
Buraya biri gelmiş. Buraya bir, biri gelmiş.
Buraya burada bir şeyler olmuş galiba. Ana, yine aynı şifre mantığı. Bak, kırmızı, turuncu, yeşil, mor.
<laughs> Kırmızı yok.
Kırmızı nerede? Kırmızı. Ana, aha burada.
Nerede ya?
sekiz e, sekiz sekiz bir üç sıfır sekiz bir üç sıfır yazalım.
sekiz, bir, bir, sekiz, bir, üç, sıfır.
sekiz bir üç sıfır. Lan ya kim kapattı kapıyı ya?
Ben kapamadım.
sekiz bir üç sıfır. Yes, işte bu.
Hadi. Lan sakın.
Ana, hiçbir şey çıkmadı Sakar ya.
Yalan. Koy onu koy.
E, ta tamam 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 durun, sakin olun.
Koy. Kafana sıkarım.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu sandığın içindeki para var ya, bizim tatil yerini satın almamıza bile yarar. Bak içindekine.
Abi kafana geliyor. Kafana bak bak.
Tamam, sakin olun bir saniye. Eşit miktarda alacağız, tamam mı?
Vallahi siz miktar alacağız. Hatta direkt bunu almayak.
Tamam.
Dur dur dur. Bu parayı almayak.
Önce bir bakın. Önce bir içine bakın. Ninja bir içine bak.
Almayın. Almayın almayın. Oo.
<laughs> Sakar sen de bak Sakar.
Dur dur. Abi gördüm, almayın. Bunu direkt tatil yerine alalım. Hiç ellemeyek.
Sakar çok para bu. Bununla her şeyi yaparız. Arkadaşlar bununla yapabileceğimiz şeylerin sınırı yok. Bu arada bende iki tane şöyle vampir kanı gibi bir şey var. Bunlar ne işe yarıyor acaba ya?
Paralar al lan. Abi alıyor para, paralar alıyor.
Anam.
Şey.
Aa, başım ağrıdı ya. Uf. Bu ne lan böyle?
Abi bizi ısırma. Bizi ısırma.
<coughs> Ne ısırmaz ya.
Sakın.
Uf, başım çok kötü ağrıyor benim ya. Bu ne oğlum böyle, kan mı içilir ya? Tadı güzel geliyor ama. Hmm.
Lan abi aldı paralar aldı.
Aa, paraların yarısını almış. Kendi hakkını alıp kaçırmış paraları. Ulan Sakar.
Abi şifre ne?
Uf, başım ağrıyor. Dur, şifreyi hatırlamıyorum bir saniye. Arkadaşlar neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben bir hastaneye gideceğim. Başım çok kötü ağrıyor ya. Bu ne kanıydı bilmiyorum. Videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Gel lan buraya.
Ee, ayrıyetten de ekrana iki tane video çıkacak. Tıklayarak diğerlerini izleyebilirsiniz. Görüşürüz. Başım çok kötü ağrıyor. Ne oluyor lan? Sesler gel. Heh, şunu alayım. Hadi gidelim Nice, yürü.
Gidelim ama sakın paralar al.
Ee, var var içinde daha bir sürü var. Kendi payını almış.
Abi iyi misin?
Bilmiyorum, başım çok kötü ağrıyor. O kadar büyük denize getirdim seni, hala gidiyorum benim yanıma atıyorsun oltayı ya.
Nereye atacağım abi?
Sağ tarafına at. Aa dur dur dur, balık geliyor, kaçırma balıkları. Hadi oğlum hadi.
Hadi.
İlk bana gelecek hissediyorum arkadaşlar. Geliyor geliyor geliyor. Hayır ya, sana geldi, nasıl olabilir ya?
<laughs> Ama balık gelmedi.
Geldi hop. Ya bu ne ya? Gittim arkadaşlar, ne balığı yakaladım. Şuna bakın ya, şişme balık yakaladım. Bunlar yenilmiyor.
Bana tuzak kancası çıktı ama.
Tuzak kancası mı?
Evet balık gelmedi.
Oha ya, denizden de onu yakalamazsın. Neyse, bende toplam on üç tane normal balık, dört tane de bu kayıp balık Nemo var ya, ondan var.
Abi ben bir tane topladım ama.
<laughs> <laughs> Sen balık tutmayı bilmiyorsun, öğreneceksin öğreneceksin. Hadi gidelim, yürü.
Geliyorum. Dur yüzeyim.
Dur ben seni almaya geliyorum. Şöyle dönelim. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Bugün akşam balık yiyeceğiz. O yüzden Ninja bebeği balık tutmaya getirdim. Sakar yine bildiğiniz gibi evde uyuyor. Hem de osura osura. Siz de o sıra videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen.
<laughs>
Bu arada kusura bakmayın osuruyor dedim ama gerçekten öyle ya. Şöyle gideyim Ninja'yı alayım önce.
Kokuyor ya.
Dur Ninja, yavaş yavaş geliyorum sana. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Geliyorum. Şöyle yavaş yavaş.
Atlı mı?
Hayır atlama, dur yaklaşacağım sana. Şöyle biraz daha. Tamam, binebilirsin.
Hop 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 hop. <laughs>
Tamamdır, hadi gidelim. Şu nilüferlere çarpmayalım.
Gidelim.
Yoksa vallahi motor arıza veriyor arkadaşlar. Bu arada botumuz nasıl ama? Yeni aldık bunu.
Abi buna ne kadar verdin?
Buna toplamda yedi yüz bin T L verdim. Ama ömür boyu gider bu bize.
Oo, güzel.
Baksana her yerden geçiyor. Hop nilüferleri de kırıyor. Aferin, güzel. Diğerleri arkadaşlar kıramıyor bile nilüferleri. Bu kırıyor.
Evet abi.
Neyse eve gidelim de. Vallahi acıktım ben Ninja ya. Akşama balıkları sen yapacaksın ha.
Abi ben balık yapmayı bilmiyorum.
Öğreneceksin. Google'a yaz, çıkıyor. <laughs> Ya da git anneni ara.
Tamam annemi arayacağım.
Şu botu da şuraya park edelim arkadaşlar. Daha sonra eve gideceğiz. Şöyle hadi yavaş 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 yavaş. Hadi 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 hadi.
Yavaş yavaş.
Sen atla bakayım aşağıya.
Yönlendireyim ben seni. Ha.
Tamam, böyle iyi bence.
Öyle iyi, evet evet.
Biraz daha öne geleyim.
Biraz daha.
Tamam, biraz daha. Hop.
Tamam. Oo, tam ucunda, tam ucunda.
Hoppa. Vallahi çok güzel park ettim ya. Şunun parkına bakar mısınız? Milimle durmuşum, milimle.
Dedim ne ya?
Hadi yürü gidelim. Neyse şu balıktan birkaç tane de al da rezil olma Sakar bebeği. Tuttum dersin. <laughs> Bir tane de kayıp balık al.
<laughs> Sakar uyuyor ya.
Hadi gidelim. Uykum geldi ya. Sabahın altısından beri balık tutuyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki balıklar sabahları böyle daha fazla oluyor denizde. Çünkü ses az oluyor, dalgalar az oluyor. O yüzden Ninja'yı da sabahın köründe uyandırdım. Sakar'a ne oldu peki bilin bakalım.
Uyuyor.
Ya uyu, hadi gidip bunu kaldırak. Suratına balıkla vuralım.
Tamam abi ben oltayla... Oo.
Oo, bu horlama sesi nereden geliyor ya? Bu kadar mı horlanır bir insan?
Abi çok horluyor bu ya.
Nerede budur? Odasında galiba.
Aha.
Sakar. Aha, bura banyoydu gerçi, doğru.
Burada burada burada.
Hani nerede bakayım?
Burada uyuyor, burada uyuyor.
Dur geliyorum, bekle. <laughs> Şimdi kafana balıkla vuracağım seni. Allah keltoşu. Durun bakalım bakalım şuna neredeymiş. Aha burada uyuyakalmış. Lan bu burada niye uyuyor?
Abi bu burada niye spor salonunun olduğu yerde?
He, spor yapmaya çalışmış. Sonra da bayılmış.
<laughs>
<laughs> Dur dur, balıkla şimdi suratına vuracağım, iyi izle. Sakar. Şöyle bir üstüne çıkayım. Sakar. Uyansana lan. <laughs> Dur dur dur, nereye gidiyorsun?
Gel gel.
<laughs> Korktu korktu.
Kaçma.
Dur Sakar dur. Öcü içeride Sakar. Hepimizi öldürecek.
Kılıç ver, kılıç ver, silah ver, silah ver, silah.
Dur dur, ne silahı, dur.
Lan gel gel.
<laughs> Sakar. Yok yok öcü filan.
He?
Biz seni uyandırdık. Balıkla vurdum suratına.
Lan niye uyanmadık be abi ya?
Bana bak.
Uyuyordum ne güzel ya.
Zaten sabah balığa gelmedin. Benim canımı sıkma. Çabuk şu duşun altına gir.
Yok girmem, bana ne buz gibi o. Çabuk.
Sakar gir dedim bak, vallahi baltayla keserim seni ha.
Tamam giriyorum giriyorum.
Geç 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 geç. <laughs> Donuyor şu an. Hava buz gibi. <laughs> İyi geldi mi?
Avluyu ver, avluyu olur.
<laughs> Hala avlu diyor. Neyse arkadaşlar, şimdi şu balıkları gidip mangala yavaştan koyalım. Ninja, sen de git hadi şu mangalı yaka dur, ben geliyorum.
Efendim?
Salatayı hazırlayacağım.
Tamam ben gideyim şu mangalı yapayım ya.
Sen de uyanma zaten, sabahtan akşama kadar uyu.
Uyuyor tabii abi, ben hakkımı aldım.
Hakkını aldın mı? Ne hakkından bahsediyorsun ya?
Eee dün gece seninle madene gitmedik mi? <laughs>
Şuna bak, buzdolabında hiçbir şey yok. Bütün abur cuburları yemişsin ya. Hiçbir şey kalmamış evde ya.
Onları beraber yedik dün gece. Film izlemedik mi?
Vallahi bıktım arkadaşlar ya. Her şeyi Sakar yiyor. Şuna bakın, hiç de büyümüyor. Saçı da çıkmıyor. Aynı boyu.
He bak saçı çıkıyor.
He, Nub'un çocuğunun bile saçı var. <laughs> Allah kertesi seni.
Ya abi ben burada ne zaman uyudum? Ben burada ne zaman uyudum?
Sakar, senin kafan neye benziyor biliyor musun?
Niye?
Arkadaşlar kızacak ama söyleyeceğim. Mermer var ya, mermere benziyor. <laughs> Hop.
Ya ne alaka? Kayu'ya benziyor Kayu.
Hop. <laughs> Gel bakayım şu kafandan tutayım seni. Hop.
Çıkayım ha.
<laughs> Tamam tamam dur, sakin ol ya. Hadi hadi şu salatayı yapalım.
Nasıl yapacağız? Malzeme yok.
Malzeme mi yok? İyi git yukarı, benim cüzdanımı al da gel hadi, onda para olacak. Markete git de gel.
Tamam tamam hadi gel gel.
Koş. Allah'ım ya, salatanın eşyalarını da ben alacağım. Şuna bak, havucu yemiş, bıçağı burada bırakmış.
Ana! Abi!
Tencerede ne oldu yine ya?
Gel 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 gel.
Sakar, cüzdanımın yerini bilmiyor musun?
Bilmiyorum gel.
Of, çıldırtacak bu çocuk beni ya. Çık lan, çık çık çık.
Ya bu yatak niye burada?
Sakar sen yatıyordun burada, ben nereden bileyim bu yatak niye burada? Ben de onu söyledim zaten.
Ben koy, ben vallahi buraya geldim bir yatak buradaydı, uykum geldi uyudum. Abi ateşi yakamadım ya, evi yaktım yanlışlıkla.
Bu ne lan?
<laughs>
Evi mi yaktın? Saçmalama, ne evi yakması? Dalga mı geçiyorsun?
Koş lan koş. Abi koş koş.
Alarmı çalın. Ne evi yakması lan?
Ay söndürdüm söndürdüm. Yanlışlıkla yaktım ya.
Ninja seni var ya, bak şu kafana oltayı bir geçireyim. Gel bakayım, yürü benimle, yürü benimle, yürü benimle, yürü yürü yürü.
Abi yakma ya. Yes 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 please.
Ulan Sakar, aklıma çok kötü şeyler geliyor, neyse.
<laughs>
Bir şey diyeceğim, bunun altında yer var, kör müsünüz siz?
Oha ölüyor. Hani? Ölüyor bu ne? Lan bu ne?
Sakar senin uyuyacağın yerinde şeyinde. Ulan sen uyurken biri altına yer yapmış senin.
Ana kilitli bu.
Abi kilitli olacak Sakar. Adam bedavaya mı yapsın bunu? Şimdi dur dur, hayır hayır hayır.
Dur kafamda kırarım ben, bekle dur dur. Bekle şimdi.
Sakar yukarı çık, senin bir tane maymuncuğun vardı, onu getir koş.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Kafa atayım diyor. Yere kafa atacak, sonra hastaneye gideceğiz. <laughs>
Ben zıplayarak kıracağım abi. Kırıl kırıl.
Bu da kafasını deniyor. Sen gel bakayım şöyle bir oltayı kafana bir geçireyim. Heh tamam.
<laughs>
Ben nereye sen oraya. Yürü bakalım, yürü yürü yürü. Heh.
Geliyorum.
Sakar.
Alo he.
Hadi hadi getir artık şu maymuncuğu. Nerede kaldın ya?
Al.
Ver bakayım şu maymuncukları. Çekil bakayım. He. Şimdi bunda bir şifre var. Böyle. Durun, çözmeye çalışıyorum şifreyi. Böyle. bir, iki, üç olmadı arkadaşlar. iki, dört olmadı. iki, dört, altı o da olmadı. iki, dört. Ee, şu olsun. Evet oymuş. Sonra bu, evet doğru. Sonra bu. Hayır.
Sakar kafanla kıramadın ya.
Dur yapıyorum. Vallahi yapıyorum. Yaptım. Yes, açıldı kapı. İşte bu be.
Aa açtı.
İşte bu be. Maymuncuk doktor. Lan Sakar aşağı niye gidiyorsun?
Abi oba.
Aha bu da gidiyor. Bir bakın bakalım ben orada mıyım?
Abi burada neler var lan böyle? Oha. Abi seni buldum, gel gel, böcek var.
Bana bana böcek diyor.
Oo.
Bir bekle lan, bekle geliyorum. Ulan evimizin içine kadar giriyor artık. Kim yapıyor bunları ya?
Bak böcek. Sakar yapıyor.
Oha, bu zırhı ilk defa görüyorum. Bu ne böyle? Ver bakayım şunu bir.
Oo.
Giyeyim bakayım arkadaşlar bir. Oha tipime bakın.
Abi samuray oldun. Samuray oldun.
Elimdekiyle takım oldu arkadaşlar. Şansa bakın, bu kadar şans olmaz ya. <laughs> Ana burada bir kitap var. Ne yazıyor bunda? Tekrardan karşılaşacağız demiştim sana. Bir dakika. Ka- tekrardan karşılaşacağız demiştim. Sağ sağlam yanıma gel Bay Doktor. Sağ salim. Bu Herobrine'in Türkçesi yok ha.
Abi o kim?
Şunu bir okusanız ya, yanlış yazmış.
O kim kim ya?
Neyse şu kapıyı aç bakalım bir. <gasps> Tuzak yapmışlar. Durun durun durun. Gizli ipler var. Bak ipleri görüyor musunuz?
Abi.
Ninja.
Çık oradan, çık çık çık. Hızlı geçmemiz lazım. Allah. Allah. Hayır hayır.
Ya o kadar ok yemenize gerek var mıydı ya?
Abi.
Bunun taktiği var Sakar. Şunları kıracaksın alt üstü şöyle. Allah.
Abi popomdan ok yedim ya. Gir ok yedin, gir ok yedin.
Şöyle geçeceğiz buradan.
<laughs>
Bunu da kıracağız. Ulan siz de hiç tuzak kırmayı bilmiyorsunuz ha. Şöyle geçelim.
Abi popomdan ok yedim ya.
Şuradaki oku da kıralım. Tamam, kurtuldum ben. İki tane kapı var. Yarasa var. Allah, korona bunların yüzünden çıktı. Öldürün şunu. Oh be, sakın elinizi sürmeyin ha. Bir tane kapı var.
Tamam.
İkisini de açalım. Aa, tuzak var birinde.
Abi. Aç aşağı. <laughs>
Sakar sakın oradaki tuzağa düşme, bu sefer ölürsün.
Abi ne olur?
İn bakayım aşağı bir no.
Lan.
<laughs> Öldü değil mi? Ben söylemiştim.
Öldü. Öldü öldü.
<laughs> Neyse boş ver Ninja'yı Sakar. Gel gel, ben buldum yolu. Buradan bunu açacağız. Allah! Buraya da tuzak koymuş. Kim ya? Burada kim var? Kimse yok.
Yukarıdan geldi.
Ha burada bir kapı var. Kanlar var. Yine nereye gidiyor bu yol ya? Oha, erzak deposuna geldik. Sakar şuraya bak.
Oha.
Oha!
Zümrütlere bak, paralara.
Bir dakika bir dakika.
Gel gel.
Lan imkansız bunlar. Ya gitti bak, aldı kucağına götürüyor. Lan bir sürü var burada, bir sürü.
Hepsini al, hepsini al.
Eşyalara dokunma diyor Sakar, hayır.
Niye?
Bilmiyorum Sakar, eşyalara dokunma diyor. Bak Herobrine falan gelecek birazdan, ben sana söyleyeyim.
Merhaba, niye öyle bir şey yok ya lan o?
Burası galiba Herobrine'in koltuğu arkadaşlar. Sakar oturma dedim sana, bak Herobrine kızacak.
Ya hiç olmaz ya, bir şey yok işte. Oh, oturuyor, oturuyor. Oh.
Allah Allah, o ses ne lan? Ben sana söyledim.
Ne oluyor lan?
Ben sana çık çabuk kalk oradan, çabuk kalk oradan. Anam Sakar nereye gitti? Allah, Sakar gitti, aldılar Sakar'ı. Ben demiştim sana Sakar ya. <laughs> Ne yapacağım lan ben, tek başıma kaldım burada. Dostlar yardım edin, videoyu beğenin bari, destek falan verin bana. Burada iki tane yer var. Bu ne? Burada hiçbir şey yok ki. Burada bir kapı var. Bunlara dokunmayacağım hiçbir zaman. Buradan gideceğim şimdi. Sakar, Sakar. Trambolin var. Trambolinden mi zıplayıp karşıya geçeceğim? Oha. Deneyelim. Hop. Hoppa. Allah. Hop. Hoppa. Allah. Zormuş mu baya? Hoppa. Olmadı. Tekrar hadi üç, dört, beş, altı, yedi. Kafam tavana çarpmadı. Oh. Lan Sakar. Oha şuralara bakın, her yeri kapatmışlar. Bir sürü adam ölmüş burada. Iy, şuradan bir çıkayım şöyle. Bunu da kıralım arkadaşlar. Bir kapı daha var burada. Sakar.
Abi.
Sen nasıl buraya geldin lan?
<laughs> Bana vuramıyor.
Sakar ne olur bir daha kaybolma bak, bu sensin değil mi? Gerçeksin.
Benim benim ama bana Vuramıyorsunuz.
Nasıl vuramıyor? Lan? Lan nasıl vuramıyorum?
Bildi.
Gene ne yaptın Sakar? Gene ne yaptın ya?
Abi ben buraya ışınlandım. Herobrine bana bir şey yaptı. Daha sonra gitti.
Herobrine'in kılıcının ne işi var burada? Oha şuna bak, Herobrine'in kılıcı burada.
Bak istediğini yap bana, vuramıyor.
Peki bir sana şimşek çaktırsam deneyeceğim, dur.
Bak.
Oha hiçbir şey işlemiyor Sakar'a.
Bak iyi izle, iyi izle.
O ne lan, her şeyi kırab... Sakar hile mi yaptın sen?
Hile değilim bak.
Ya Herobrine.
İstersen vurdurabiliyorum.
Ben bu kılıcı yerine koyayım şöyle arkadaşlar. Şu ne? Şunları da alayım. İksirler falan var burada arkadaşlar. Şunlara bakın. Bunları bir toplayayım hızlıca. Bu neymiş? Bu ne? Bir sürü iksir çıktı. Eee ne yapacağız şimdi? Oha burada şey yapıyormuş. İki tane bak ot almış, birbirine karıştırıyor şurada. Eziyor burada. Sonra ısıtıyor. İksir yapıyor, buraya koyuyor.
Oha.
Ulan Sakar bir anda büyüme bak, bir şeyler olmasın ha. Şu iksirleri yukarı deneyelim, yürü çıkalım. O paraları da elime bile sürmeyeceğim. Herobrine'le savaşamam şu anda. Şuradan nasıl çıkacağız? Hoppa. bir, iki, Allah Allah Allah. üç, dört, beş, altı, yedi, tamam çıktım. Heh, Keltoş gelsene buraya.
Neredesin?
Arkana bak. Heh, gördüm seni. Gel gel gel, geri geri gel, geri geri gel. Düz gel, düz gel, düz gel. Trambolin var orada, zıplayacaksın.
Trambolin mi var?
He, hadi hadi Sakar geçersin oradan, zıplayacaksın sadece.
Tamam geliyor.
Hadi. Aferin Sakar, hadi. Hadi yaparsın. Aferin. Hadi yürü gidelim, o gelir arkadaşlar. Şimdi ya bunları ne yapsak, bir sürü materyal var, bir sürü eşya var burada arkadaşlar. Armutlar falan var. Ay! Bu Ah!
Önüme geç.
Sakar bu ne lan? Allah git lan peşimden pis mutant. Allah burada kaldım, dur bana bir şey yapma.
Yürü.
Dur sen de kimsin?
Yürü.
Sen kimsin? Tamam dur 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 yürüyorum bir saniye. Ne oluyor oğlum ya? Ne oluyor ya? Allah belanızı vermesin. Ben nasıl çıkacağım buradan?
Öleceksin.
Dur lan dur, niye ölüyorum ben? Bir şey yapmadım ki. Gelemez ki. Takip ediyor pis mutant peşimde. Kaçmam lazım arkadaşlar. Hadi doktor, hadi doktor. Yakalayamaz ki. Geliyor geliyor geliyor. Kapıları üstüne örteyim. Aa! Geliyor. Kapıyı ört.
Gel buraya.
Ninja yardım edin bana. Allah'ım bayan doktor pofuduk yardım edin. Hiç kimse de yok ki. Ne yapacağım lan ben? Gelme üstüme pis mutant.
Dur dedim.
Tam durdum.
Sakar istiyor musun?
Sakar'ı istiyor muyum? Aslında sorarsan Sakar'ın pek de gereği yok ya o keltoşun.
Tamam o zaman bilim adamı olmaya gidiyordum.
Hayır hayır istiyorum istiyorum, şaka yaptım, dur dur dur. Tam ne istiyorsan yapacağım, Sakar'ı geri ver, ne olur geri ver. Bak ben bir şey yapmadım, al bak bunlar da senin olsun.
Evine git, o üstündeki zırhları bırak.
Eve gidip zırhlarımı bırakayım, al buradayken bırakayım, al senin olsun hepsi, al al al. Ha hep senin olsun ha.
Yerine koy.
Yerine nasıl koyayım ya, attım işte, hiçbir şeyim yok bak.
Ninja'yı vermem bak, yerine koy.
Bana ne, vermezsen verme Ninja'yı. Bu iksirler ne işe yarıyor?
Onları içim deme.
Niye? İçeceğim, ne oldu ki? Belki bir şey olur.
İçme.
İyi tamam içmiyorum, al ya al ya al ya. Ne iksirmiş arkadaş.
<laughs> İçersen bana bir şeyler olur.
Sana bir şeyler mi olur?
Evet.
İçeceğim lan o zaman.
Hayır.
Aha kayboldu. <laughs> Dur bekle şunu da içeyim bari de hiç gelmesin. Herobrine mısın nesin, bıktım senden ya. Bütün hayatım boyunca takip etti beni ya. Neyse arkadaşlar şu mavi şeyi bir kullan. Anam kocaman oldum lan. Anam eve bak küçücük yer. <laughs> Tamamdır şimdi Herobrine'la başa çıkabilirim. Herobrine çık lan ortaya, bırak lan Sakar'ı filan.
Abi.
O ne la? Sakar geldi. Sakar.
Efendim.
Sen neredeydin az önce?
Abi ben Seni bekliyordum.
Sakar gözünü seveyim şunu kullan, tamam mı? Sen büyük dolaş bir gün. Bak başına bir iş gelecek.
Allah Allah. Sen rüya mı görüyorsun? Ben evdeydim, yemek yiyordum.
Sen kullansana şu mavi şeyi bir.
Tamam.
Heh, ta Heh tamam, bundan sonra böyle gez, tamam mı? Birkaç gün böyle gez sen.
Ya niye niye ya? Ben eve gitmek istiyorum.
Sakar senin az önce bedenine birisi girdi.
Yalan ya, yalan söyleme abi ya.
Ya vallahi billahi inanmıyorsan arkadaşlara sor. Arkadaşlar yorumlar kısmına mutlaka Sakar'a olan şeyi yazın. Bu arada videoda beğenip kanala abone olun. Ben şimdi gidip polise haber vereceğim. Bu işi polisle çözeceğim.
Abi evi yaktım evi.
Ne oluyor lan, o kim? Batman zırhı giymiş. Kim lan o?
Ne?
Lan eve biri gelmiş. Ninja mı? Ne ninjası Sakar? Batman'e benziyor. Ev yanıyor. Hayır. Sakar söndür şuraları.
Evi yakmış.
Sönmüyor sönmüyor. Ulan ninja mısın Batman misin? Gel lan buraya, öldüreceğim lan seni. Gel buraya. Nereye gitti bu çocuk? Aha gel buraya gel. Öldüreceğim seni, kaçma.
Abi ben kıyafet giydim, kıyafet giydim, kıyafet giydim.
Sen Batman misin lan? Kendine gel, ninja bebeksin sen.
Abi kıyafet giydim, aldım mı arkamdan?
Arkamı döneceğim, hemen değişeceksin. üç, iki, bir. Heh, aferin. Bir daha da öyle kıyafetler giyip evi yakmaya çalışma. Yemin ediyorum ağzını burnunu kırarım senin ha.
Abi balık yapıyordum ya. Lan bunu gözüne oldu.
Ar Hayır.
Merhaba.
Hayır hayır hayır. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olun. Beni burada bulamaz. Şuraya saklanacağım. Kapat şurayı da. Arkadaşlar videoyu beğenin. Ekranda iki tane video çıkacak. Onlara tıklayarak diğerlerini izleyebilirsiniz. Ayrıca w w w nokta baydoktor nokta com'dan oynadığımız modları ücretsiz şekilde siz de indirebilirsiniz. Sitemize mutlaka bakın. Ben gidiyorum. Görüşürüz.